Sizlerden gelen en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi de ek yerleştirmelerimi, ek tercihlerimi başarı sıralamama göre mi yapacağım yoksa puana göre mi yapacağım? Bu da sizin sorduğunuz sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Ek yerleştirmelerimizi yaparken artık başarı sıralamamızı bir kenara bırakıyoruz ve tamamen puanımıza göre tercih yapıyoruz. Bunun özellikle altını çizerek belirtiyorum. Neden hocam? Çünkü zaten ilk merkezi yerleştirmede yerleşen öğrenciler yerleşti. Örneğin 100 bindeydiniz. Diyorduk ki biz işte iki katı aşağı, iki katı yukarı yazabilirsiniz. Şuraya yerleşme olasılığınız yüksek diyorduk. Ama artık ilk kısım, yani öğrencilerin zaten büyük çoğunluğu yerleştiği için ek yerleştirmede böyle başarı sıralamasına göre bir ayrım kalmıyor. Puanınıza göre tercih yapacaksınız. Şimdi burayı netleştirdik ama bir de şöyle bir şey var. Yine sorular geliyor sizden. Diyorsunuz ki şuraya kesin yerleşir miyim? Şurası olur mu? Şimdi ek yerleştirmede arkadaşlar kılavuza baktığınız zaman iki noktaya dikkat edeceksiniz. Birincisi, kılavuzda göreceğiniz noktalardan birincisi kayıt yaptırmayanlardan dolayı boşalan kontenjanlar var. Bu ne demek? Örneğin A Üniversitesi'nin B bölümü, hatta onu örneklendirerek de söylemek istiyorum ben. Akdeniz Üniversitesi'nin diyelim ki Türk Dili ve Edebiyatı bölümü görüldüğü gibi geçen önceki yılların bu kılavuzundan aldığımız bir örnek ösym verisidir. 344 puanla kapatmış TS2 puan türünde ve 3 kişilik bir boşluğu var gördüğünüz gibi. 3 kişilik boş kontenjan. Şimdi dedim ya ben size ek tercihlerinizi yaparken iki önemli nokta var. Birincisi dedim tercih döneminde dolmayan kontenjanlar. Bakın buranın tüm kontenjanları dolmuş, kaç kişi alıyorsa 3 kişi açık kalmış. Taban puan var burada arkadaşlar. 344. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben bu bölüme 344'ün altındaysam, bir puan dahi küsür dahi altındaysam yazamıyorum. Peki ne olacak? Bu bizim baraj puanımız. Siz eğer bu bölümde bu dediğim gibi bir örnek, bu ve benzeri tabloda karşılaştığınız zaman tercih yaparken bu puanın baraj puanına eşit ve üzeri yerleri tercih etmek durumundasınız. Ha hocam ben belki şans ya gelirse derseniz kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çok riske girmiş olursunuz. Hani biz size bahsediyorduk ya ilk yerleştirmelerde ölü tercih diye. Bu kesinlikle ölü tercih olur. Çünkü buranın bir baraj puanı var. Yine aynı şekilde Akdeniz Üniversitesi'nden devam edelim arkadaşlar. Mesela ilköğretim matematik öğretmenliği MF1 puan türünde öğrenci almış. Bakın orada 4 kişilik boş kontenjanı var ve 373 puanla kapatmış. Buranın taban puanı 373. Sen 372 Puan dahi alsan, yani bir puan daha düşüğünü alsan bile tercih yapamıyorsun, boşuna yazmış olursun. Burayı bu puana eşit ve daha üzerindeki 400 puanlık öğrenci de yazabilir, 450 puanlı öğrenci de yazabilir. Şimdi burayı netleştirdik. Birinci tercihte dikkat etmemiz gereken ek yerleştirme de bu. Dedik ya, bir de asıl merak ettiğiniz bir nokta var. Hemen oraya yönelmek istiyorum. Yine Akdeniz Üniversitesi'nden devam edelim. Bakın orada Fen Fakültesi'nde kimya bölümünde MF2 puan türünde öğrenci almış. 19 kişilik bir boşluk var ama karşısında puan yok. O zaman hemen açıklayalım. Bir de yerleştirme sonrasında örneğin üniversitenin 60 kişilik kontenjanı var. Hepsi dolmuyor arkadaşlar. 50 kişi yerleşiyor, 10 kişilik boşluk var. Ama birincisinde neydi? Kontenjanların tamamı doluyordu ama ben diyordum ki orası bana uzak. Ben o bölümü istemiyorum, gitmek istemiyorum diyordum. Oranın öğrenciler doldurduğu için baraj puanı, taban puanı vardı. Ama farkındaysanız bu bölümde kimyada 19 kişilik bir boşluk var. Demek ki burada puan yoksa arkadaşlar bu bölümün kontenjanı dolmamış. Yani buranın taban puanı oluşamamış demektir. Peki hemen ne yapacağız? Tercihlerimizi nasıl sağlıklı hale getireceğiz? Burayı tercih etmek isteyenler ilgili puan türünde sadece barajı geçmiş olması gerekiyor. Yani bir taban puan yok. Nedir? MF2 puan türünde 180 barajını geçen herkes buraya başvurabilir. Demin de belirttiğim gibi gerçekten ek yerleştirmeler ilk merkezi yerleştirmelere göre netliği çok daha düşük. Ancak bu iki noktaya dikkat ederseniz çok daha sağlıklı tercih yapmış olacaksınız. İki yıllıkları da merak ediyorsunuz. İki yıllıklarda şey yok, yani böyle iki ayrı puan dolan dolmayan diye bir şey yok. Orada puanınızdan düşük de olabilir, puanınızdan yüksek de olabilir. İstediğiniz yeri tercih edebilirsiniz. Şimdi kılavuza baktığınızda da göreceksiniz. İki yıllıklarda tercih yaparken çok yükselişler de var, çok düşüşler de var. O yüzden şansı nerede yakalayacağınız belli olmaz. Ama bu dediğimiz yöntemlere göre tercih yaparsanız çok daha rahat edeceksiniz. Ek yerleştirmelerle ilgili istatistiklere baktığımız zaman gerçekten şaşırtıcı sonuçlar var elimizde. Örneğin 2015 yılına baktığımızda 40 bine yakın boş kontenjan var iken 2 yıllık ve 4 yıllık bölümler dahil 2016 yılında ise bu sayının 60 bin olduğu görülüyor ve ayrıca daha da kayıt yaptırmamış öğrenciler de bunun üzerine eklenmemiş haldeyken, dolayısıyla bu sene ek yerleştirmelerde belki 60 bin yeni şansınız olabilir ve büyük şans yakalayabilirsiniz bu konuda.
Kimler tercih yapabilir, kimler ek yerleştirmede başvuramazlar ve çok özel bir tüyolar verdim size orada. Onları da değerlendirmenizi istiyorum. Videomuzun altına da her türlü sorunuzu, merak ettiğiniz konuları yazarsanız hızlı bir şekilde cevap alacaksınız ve sizleri de YouTube kanalımıza üye olmaya bekliyorum. Hepinize tercihlerde kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.